Hepinize selamlar. on beş Temmuz iki bin yirmi bir Perşembe Ankara Yarış Programı ile birlikteyiz. Videoyu çekmeye başladım, iptal ettim, baştan başladım. Aklıma Kurban Bayramı ile ilgili bir video geldi. Amcama soruyorlar, diyorlar ki Kurban Bayramı geliyor, ne düşünüyorsun? Kurban Bayramı'nda diyor Türk milletin hepsinin a diyor, sonra kıvırıyor, hepsinin Kurban Bayramı'nı kutlarım falan diyor. Video aklıma geldi, güldüm. Videoyu kestik, yeniden başladık. Ankara'da dokuz koşulu bir program var. Bize de motivasyon oldu aslında o video. dokuz koşulu program var, iki altılı ganyan var. Hepsini tek tek yorumlayacağız. Birinci koşu kısa vade altı dişi iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre çim. Bu koşuda ayrımsız atlar sayacağız. üç numaralı Jador Akın Sözen'le. Akın Sözen demişken bugünkü tekimizin oturmamasının, Honeymoon'un gelmesinin tek sebebi Akın Sözen'dir. Bir kırbaç darbesi vurmadan, kır-, e, yeterli teşviği göstermeden çok rahat kazanacağını zannetti. Honeymoon geldikten sonra atı kırbaçlamaya başladı. O saatten sonra kırbaçlasan ittir itsen ne işe yarar? Sağlık olsun. Bu da ona ders olur. Bu kadar uzun zaman, yani profesyonel artık baş jokerlerden birisi sayılır. Yanlış bindi bence ama yapacak bir şey de yok. Şimdi bu koşuda üç numaralı Jador Akın Sözen'le etkili bir koşu çıkaracak. beş numaralı Legal Lady Halis Karataş'ta favori çıkar. Arası var. Aradan sonra nasıl bir koşu çıkarır birlikte göreceğiz. Yazılmalı. iki numaralı Ballı Kaymaklı Ahmet Çelik'le, bir numaralı Kübra Hanım Gökhan Kocakaya'yla dedikten sonra burada bir dört numaralı Lady Eleni var. seksen sekiz günlük arası var. Ercan Çankaya ile koşacak. Bir sürpriz yapabilir. Yeri olan arkadaşlar bu, bu atı değerlendirmeli diyelim. İkinci koşuya geçtiğimizde Maiden koşu üç yaşlı Araplar bin dört yüz metre kum. Bu koşuda bir numaralı Akdeniz benim favorim olacak. Deniz Yıldız'la birlikte koşacak. Hazırlıkları mükemmel. İlk beşinciliği benim için ölçü değil. on beş günlük arada atı çok güzel hazırladılar. Yarış kazanma ihtimalini yüksek görüyorum. Rakip hanesinde sekiz numaralı Sarı Sıcak Halis Karataş'ta, iki numaralı Ersoy Bey ve üç numaralı Adı Aylin sürpriz hanesinde değerlendirilmeli. Burada Ersoy, Ersoy Bey Furkan Çetin'le, üç numaralı Adı Aylin'de Emrah Sincan'la birlikte koşacak. Adı Aylin farklı bir koşu çıkarabilir. doksan üç günlük aradan geliyor. Mesafe de uzun değil. Atın sıkıntılarını gidermişler. Normal şartlarda söylemem ama Öyle gerekiyor, sürpriz yapabilir. Üçüncü koşuya geldiğimizde şartlı dört, dört yaşlı Araplar iki bin iki yüz metre çim. Üçüncü koşuda bu sekiz numaralı Övünç Halis Karataş'ta yarın kazanmaya çok yakın. Kuponlarda tek değerlendirilmeli. iki bin yirminin on ikinci ayından sonra iki bin yirmi birin altıncı ayında bir yarış gördü. Akın Sözen'le dördüncülük yaptı. Kalitesi net belli. Artık hazır hale geldiğini düşünüyoruz. Yarın büyük bir ihtimalle kazanan taraf olacak. Dördüncü koşuya geldiğimizde handikap yirmi iki, bin dokuz yüz metre çim, üç, üç yukarı İngilizler, üç ve yukarı İngilizler. Burada bir numaralı Demirkurt ve iki numaralı Ceylincan ne kadar, ne kadar bir adım önde dursalar da ben bu koşuda beş numaralı Şarlatan dahil, sekiz numaralı Jacobin de dahil bütün atların kazanma şansı olduğunu düşünüyorum. Şöyle söyleyeyim. Yeri olan arkadaşlar bütün atlara yer versinler. Ye-, benim az atla geçmem gerekiyor diyen arkadaşlar ise burada dört numaralı Kuamede Grande, bir numaralı Demirkurt, iki numaralı Ceylincan şeklinde denes-, denemeleri gerekiyor diyelim ama ben yarın altılı oynarsam bu ayağı gözüm kapalı kapatırım. Bunu net olarak söyleyeyim. Beşinci koşuya geldiğimizde handikap on dört, iki bin yüz metre üç yaşlı İngilizler. Beşinci koşuda iki numaralı Way of Pride Mert Gökalp Arslan'la benim favorim olacak. Yarın kazanma ihtimalini yüksek görüyorum. Rakip hanesinde bir numaralı Efe'lerin Efesi, dört numaralı Flash, Flash Pest Akın Sözen'le, yedi numaralı Vice Ser Versa ve altı numaralı Sert Yıldırım yazılmalı. Burada dokuz numaralı bir Red Ninja var. Emrah Sincan idaresinde sürpriz hanesinde yeri olan arkadaşlar bunu değerlendirebilirler. Günün sürpriz koşusuna imza atabilir. Altıncı koşuya geldiğimizde üç yaşlı Araplar bin dört yüz metre çim grup iki yarış. Karacabey Tarım İşletmesi koşusu. Bu koşuda ben iki at önereceğim. Biri gerilerde çıkar, biri de favori ya da ikinci at çıkar. beş numaralı Can Mete Halis Karataş'la dokuz numaralı Kazancı Hişman Çizik'le. Ben Kazancı'dan yarın için güzel bir koşu bekliyorum. Can Mete olmasa, sürpriz de çıksa dokuz numaralı Kazancı'yı tek önermek isterdim. Ata bayılıyorum desem yeri var. Yarın da güzel bir koşu çıkaracak.
Diyelim yedinci koşuya geçelim. yedinci koşu üç yaşlı İngilizler kısa vadeli altı bin iki yüz metre çim. Şimdi yedinci koşu da günün zor koşularından birisi. Burada dört numaralı Sailor Kingdom Ahmet Çelik'le benim favorim olacak. Neden favorim olacak? Bu yarışın gidişatında etkili koşu yapabilecek iki at var. Ya geriden sprintle gelebilecek iki tane at var. Kim bunlar? Birisi altı numaralı Think Positive, diğeri de dört numaralı Sailor Kingdom. Ahmet Çelik'le yarış çok süratli gidecek tahminimce. Tempoyu şu kurar diyemeyeceğim. Burada Big Sur kazandığı iki yarışında da önde gidiyordu. Yarın da önde gidebilir. Ama go, go, bir numaralı Golden Ruler, iki numaralı Luminary, yedi numaralı Ünlü My Doctor ve üç numaralı Kaptan Swing gibi atlar, süratli atlar Big Sur'u çok rahatsız ederler. Burada avantajlı olan dört numaralı Sailor Kingdom bence Ahmet Çelik de benim favorim. Daha sonra rakip önereceğiz tabi. Neredeyse ayağı kapatacağız dedik diyebiliriz. iki numaralı Luminary, üç numaralı Ka- Kaptan Civic, beş numaralı Big Sur, sekiz numaralı Valley of Flowers, altı numaralı Think Positive ve bir numaralı Golden Ruler şeklinde bu ayağa geçmenizi tavsiye ederim. sekizinci koşuya geldiğimizde üç yaşlı Araplar Maiden bin dört yüz metre kum. sekizinci koşuda yedi numaralı Gün, Güngören Mustafa Kemal Kumbasar idaresinde, altı numaralı Gözlüce Mahsun Turan idaresinde, beş numaralı Anıltay Müslüm Çelik idaresinde ve üç numaralı Yıldırım İzi Hişman Çizik idaresinde ayrımsız yazılmalıdır. Aradan gelen iki numaralı Semih abi de bu atların arasına dahil edilmelidir. O da etkili bir koşu çıkarabilir. Burada isimlere bakarken dünkü muhabbet geldi ve arkadaşımız hatırlatmış. Vefa abimize Vedat demişiz. Ben de yorumda gördüm. Şimdiden özür dileriz. dokuzuncu koşuya geldiğimizde handikap on yedi, dört yukarı Araplar iki bin metre kum.
Günün son koşusu bu. Son koşuyu biraz canlandıralım. Biliyorsunuz sonlara doğru konuşurken yavaşlıyoruz. Ağır çekim modunda gidiyoruz. Bu koşuda benim iki atım var ama birini tek önereceğim. Şimdi burada on bir numaralı Albunea, on iki numaralı Diyarbakır gibi atlar var. Diyarbakır son koşusunda kazanırken vermediğimiz için üzülmüştük ama yarın da vermeyeceğim. Benim burada tek tuttuğum at sekiz numaralı Sait Bey. Şimdi Diyarbakır'a geçildiği koşu özellikle bir daha açtım izledim. Bu nasıl olur da bizim Sait Bey kazanamaz dedim. Sait Bey koşunun viraj dönüldükten sonra, hatta burada önümde açayım. Yarışı da size biraz anlatalım. Şimdi viraj dönülüyor. Daha döndüremedik virajı. Viraj dönülüyor. Burada bariyer dibinde sıkıştırılıyor. Sıkıştırıldıktan sonra bayağı bir zaman kaybediyor. O arada <clears throat> Diyarbakır ve yanındaki at gruptan ayrılıyor. Dışarıdan da kap-, kopup gelen Diyavasi var. Bizim Diyarbakır, e, pardon, yarışı bırakıyor. Kimdi o? Sait Bey yarışı artık bırakıyor. <clears throat> Üçüncü kalıyor. Sesimiz de gitti. Orada bariyer dibinde sıkışmasa emin olun ki kazanır kazanmaz bilemem ama grubun içinde olur. Oradaki kilosu kaç? elli sekiz mi elli dokuz mu ne? Yarın elli üç kilo. Aynı şartlarda ben Albania ya da on iki numaralı Diyarbakır'ın onu geçebileceğini düşünmüyorum. sekiz numaralı Sait Bey yarın için benim güvendiğim tekim olacak. Gönül rahatlığıyla ben tek atacağım. İnşallah siz de tek atarsanız yanılmayız diyelim. Ankara yorumlarımız bu şekilde. Kocaeli yorumlarında görüşmek dileğiyle.